Bir vatan evladımız daha şehit düştü. Yürekler yandı, gözyaşları sel oldu aktı. Mardin'in Nusaybin ilçesinde terör operasyonları sırasında bir apartmana daha önceden yerleştirilen el yapımı bombanın patlaması sonucu Elazığlı hemşehrimiz uzman çavuş Mehmet Akpınar şehit olmuştu. Şehidimizin şanlı Türk bayrağına sarılı naaşı Mardin'de düzenlenen törenin ardından memleketine Elazığ'a getirildi.
Henüz 31 yaşındaydı. Adıyaman'da görev yapıyordu ve geçici olarak Mardin'e görevlendirilmişti. Mardin'de başarılı bir şekilde terör operasyonlarını sürdürüyordu. Fakat dün ev arama tarama sırasında önceden yerleştirilen bombanın patlatılması sonucu Elazığlı uzman çavuşumuz 31 yaşındaki Mehmet Akpınar yaralandı ve kaldırıldığı Nusaybin Devlet Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu.
Şehidimiz Mehmet Akpınar için ikindi namazına müteakip İzzet Paşa Camisi'nde cenaze töreni düzenlendi. Şehidimizin Türk bayrağına sarılı naaşı gözyaşları arasında cami avlusuna getirildi. Şehidimizin tabutuna sarılan yakınları gözyaşı döktü. Hain terör örgütüne olan nefret bir kez daha dillendirildi. Şehidimizin kardeşleri, onlar da ağabeylerinin tabutlarına son kez sarıldılar. Ve o geldi. Henüz 4 yaşında olan şehidimizin kızı Minel Akpınar. Önce elindeki babasının fotoğrafına baktı, ardından da babasının Türk bayrağına sarılı tabutunu öptü. Şehidimizin 1 yaşındaki oğlu Miran Akpınar ise cami avlusuna bebek arabasında getirildi. İzzet Paşa Camisi'nde düzenlenen cenaze törenine şehidimizin ailesi ve yakınlarının yanı sıra Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı, Belediye Başkan Yardımcısı Karahan Çelik, Vali Yardımcıları, Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Bilgin Pişkin, İl Jandarma Alay Komutanı Albay İlker Temel, Emniyet Müdürü Nihat İşlek, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ, askeri erkan, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve vatandaşlar katıldı.
İl Müftü Yardımcısı Mevlüt Şahiner törende yaptığı konuşmada şehitliğin önemine değindi.
Şehitlik, peygamberlerin dahi gıpta ettiği yüce bir makamdır. Hemen hepimiz asırlar boyunca ecdadımız bu topraklar için mücadele etmiştir. Her birimiz şehit torunlarıyız.
Daha sonra şehidimiz için helallik alındı ve cenaze namazı kılındı.
Şehit kardeşimize dünyaya ait haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. İnşallah o da bizim üzerimizdeki olan hakkını helal etmiştir. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Okunan duaların ardından şehidimizin naaşı tekbirler eşliğinde top arabasına bırakıldı.
Özellikle dini vecibesini yerine getirmiş olduğumuz Mehmet Akpınar kardeşimizin de ruhunu şad eyle. Amin. Makamını âli eyle. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Amin. Bizim için şefaatçi eyle. Şefaatini de kabul eyle ya Rabbi. Amin.
Bu sırada yürekler bir kez daha burkuldu. Şehidimizin 4 yaşındaki kızı Minel Akpınar, babasının tabutunu elindeki fotoğrafı ve yaptığı asker selamıyla selamladı. Ve şehit annesi, oğlunu vatana feda eden şehidimizin annesi Hakide Akpınar, terör örgütünü kastederek, "Kafirler, yurdunuz yuvanız sönsün sizin. Yavrum bak dimdikim ben. Çok cesur bir anneyim yavrum," dedi.
Gel. Gel yavrum. Kafirler. Kafirler. Söyleyin kafirler. Yurdunuz yuvası sönersiz. Yavrum bak dimdikim ha. Dimdikim yavrum bak ben de yürüyüşün yapayım ha.
Ha öyle
Ha.
Yürüyüşün yapayım ha yavrum. Yavrum ben çok cesurlu bir anneyim yavrum. Direndim direndim ama başaramadım. Sonunu getiremedim yavrum.
Şehidimizin naaşı cenaze aracına yerleştirildi. Şehidimizin kardeşi hakkını helal et kara kardeş diye gözyaşları döktü.
Korkmadın. Helal olsun sana kardeş.
Şehidimiz daha sonra Harput'taki aile kabristanında son yolculuğuna uğurlandı. Şehidimiz Mehmet Akpınar ve tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli şehit ailemize ve yüce milletimize başsağlığı ve sabır diliyoruz.